Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte nasıl para hilesi bu simülatör bildiğiniz gibi güncellendi. iki bin yirmi dört güncellemesiyle iki bin yirmi dörtte nasıl para kazanırsınız bu simülatörde bunu göstereceğim. Şimdi öncelikle bedava para kısmı var. Buraya giriyorsunuz. Daha sonrasında burada hesapları takip ederek bakın şu şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben de şöyle sizlere göstereyim. Bu da takip et diyor mesela. E, bu da takip ettiğinizde bakın ödül para hesabınıza eklendi diyor. E, buradan bu şekilde para kazanabilirsiniz. E, daha sonrasında arkadaşlar davet et kısmında mesela burada davet ederseniz, burada arkadaşınızı davet ederseniz bu şekilde de para kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bu da bence kesinlikle güzel. Daha sonrasında burada kenarda bir hani bazen şey geliyor. Burada işte mesela burada bedava para geliyor. Bunu buradan da kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bence kesinlikle güzel. E, daha sonrasında görevler kısmına girelim. Mesela görevler kısmına girdiğimizde de burada şoför işe yolla diyerek buradaki bu şekilde para kazanabilirsiniz. Altın kazanabilirsiniz arkadaşlar. Benim şu anda yedi yüz otuz bir K var. Bunu da belirtmek istiyorum. Otobüslerimi de şöyle sizlere göstereyim. sekiz tane otobüsüm var. Ben şöyle otobüsleri de göstereyim. Eski otobüs, Paradiso otobüs var, Turismo var, Mercedes, Man var, Volvo var ve burada da görmüş olduğunuz gibi şöyle sekiz tane otobüsüm var. E, bunu da bu şekilde, e, şey yapabilirsiniz. E, dediğim gibi videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.